Nevzat Tarhan'la Hayata Dair.
Cuma benim için ailece de haftanın en kolay günü. Çünkü her iki köşemiz var. O iki köşenin uzman ismi de hakikaten soru sormasanız kendi kendilerine programı götürebilecek kişiler. O yüzden benim için çok konforlu bir gün oluyor. Bu konforun ilk üreticilerinden biri de elbette psikiyatrist Profesör Doktor Nevzat Tarhan. Strese girmiyorum. Kendisi karşısında huzur duyuyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum Hakan Bey.
Sağ olunuz. Efendim huzur dedim. Sizi huzurla bağdaştırdım. Siz huzur deyince aklınıza neler geliyor?
Tabii huzur kelimesi aslında mesela İngilizce huzur kelimesinin karşılığı yok.
Yok değil mi?
Onu söylüyor. Yok.
Peace diye bir şey var ama.
Peace diyor, barış diyor. Barış işte. Barış diyorlar ama yani huzur gelmesinin kültürel olarak bizim anladığımız anlamda huzur kelimesinin tam karşılığı yok. Yani burada mutluluk, öznel mutluluk, öznel iyi oluş falan gibi şey yapıyorlar. Türkçe'de tercüme ediliyor. Ama yani huzur kelimesinden bizim anladığımız huzurla Batı kültüründeki huzur farklı. Huzur kelimesinin kültürel bir boyutu var. Onu da belirtmekte fayda var. Ama sonuçta peki o huzur ne dediğimiz zaman başka bir kapsam içerisinde şimdi mutluluğu, huzur dediğimiz zaman mutlulukla hemen Batı kültürü özdeşleştiriyor. Fakat oradaki mutlulukta şöyle bir durum var. Mutluluk çalışmaları son yıllarda çok arttı tabii. Yani çok şiddetle ihtiyaç olduğu için yani bu konuda ihtiyaç olan alanda da daha çok tabii çalışma oluyor. Yani mutluluğu bir böyle haz odaklı mutluluk olarak geçiyor. Hazcılık şeklinde. Yani psikolojik iyi oluşa hazcılık şeklinde bakmak gibi. Burada davranışsal aktivasyon denen bir heyecan arayışı var.
Şimdi İngilizce'de hocam inner peace diye, yani iki kelimeyle ifade edilen bir şey.
Heyecan arayışını mutluluk olarak.
İçsel huzura o mu tekabül ediyor? Inner peace, yani içteki barış.
Inner peace, yani içsel barış, içsel barış olarak da şey oluyor.
Inner peace tek kelime değil.
Yani tek, yani kavram olarak tam onu yani çok şeyi çok güzel kavramsallaştırıyor.
İçsel barış peki. Hı hı.
Mesela İngilizce ama bunu kavramsallaştıramamış.
Hı hı.
Çünkü ihtiyaç hissetmemiş. Yani mutluluğu, huzuru haz odaklı düşündüğü için haz odaklı. Bir de o orta çağdan gelen o kilisenin verdiği bir çilecilik anlayışı da var orada. Yani insan doğuştan günahkardır doğuşuyla. Yani bir kimsenin yani hep kendini günah çıkarmaya şey yapan, kendi insanı değersizleştiren kilise baskısının olduğu, ancak günah çıkarmak için kiliseye giderek rahatlamaya çalıştığı bir kültüre tepki olarak şey kültürü çıkmış. Şu anda Protestan kültürü ortaya çıkıyor. Şu andaki Avrupa'daki Batı kültürü ortaya çıkıyor. Onlar da böyle yani insanı değersizleştiren, yani doğuştan günahkar kabul ediyor mesela. O Hristiyan kültürü vaftiz babasıyla ilk yıkanıyor.
Evet.
İşte o zamana kadar çocuk günahkar olarak doğar kabul ediyor. Şimdi buna karşı tepki olarak hümanizm çıkmış. Hümanizmde insan odaklı, insanı kutsallaştırıyor. Yani insanı bir nevi ben merkezci yapıyor. Ben merkezci olan insan da egosunu şişiriyor. Egosu büyük olan insan da mutlu olamaz ki. Haz peşinde koşan bir insan modeli tanımladı. Devamlı bu uyarılmış duygulanım dediğimiz, yani devamlı heyecan içerisinde. Mesela Amerika'da böyle ufak bir şeyde sevindirik olurlar herkesle. Herkes hemen sevinir, aşırı duygu tezahürü yapılır. Ama öyle olunca da devamlı bir heyecan arayışı içerisinde bu sefer yani olumsuz duyguları tamamen reddediyorlar. Olumsuz duyguları yok sayan bir felsefe ortaya çıkıyor. Halbuki olumsuz duygular da insan hayatın bir gerçeği.
Tabii.
Olumlu duygusuzlar, olumlu duygular, bu ikisini yönetmek gerekiyor. Bunu yönetemeyince hedonistik bir felsefe ortaya çıkıyor. Negatifi reddetmek için, acıyı reddetmek için, acıdan kaçınmak, hazza yönelmek. Şu anda Batı'nın felsefesi bu felsefe. Böyle durumda da içsel barışı ihmal ediyor. Dışsal tatmini arıyor, dış mutluluğu arıyor. Şunu yap mutlu ol, şunu kazan mutlu ol. Mesela başarıyı bir zengin olmaya odaklamışlar. Halbuki başarı huzurladır. İç huzuru olan bir insan, asıl başarılı insan ve yani iç huzura sahip bir insandır. İnsan, mesela kendini büyük gören insanlar var, kibirli insanlar kapının eşiğiyle kavga eder. Bu başarılı mıdır bu insan? Zengin ama mutlu değil. Çok insan var böyle Batı'da.
Şimdi hocam siz tabii mesleki olarak bütün kavramlara doğal olarak psikoloji çerçevesinden bakıyorsunuz. Ben de mesleki deformasyon da kabul edebilirsiniz. Etimolojik <laughs> olarak bakıyorum. Yani kelimeyi aldığım zaman hemen mesela siz huzur deyince ben açtım.
Evet.
Acaba dedim nedir? Hani o kelimenin kökeni nedir?
Evet.
Oradan ne çıkarabiliriz diye.
Doğru, çok güzel, evet.
Arapça hızır kökünden gelen hazır olma, mevcut olma, şimdi ve burada olma ilk anlamı.
Evet.
İkincisi yerleşik olarak yaşama, göçebe olmama, dolayısıyla rahat ve asayiş içinde olma. Çok hoşuma gitti. Yani iki şeyde ikincisini anladık.
Evet.
Demek ki hareket halinde değil, göçebe değil, sakin ve rahat. İlkinde de diyor ki hazır olma, mevcut olma, şimdi ve burada olma. Bu da sizin çok aslında dile getirdiğiniz bir şeydir.
Evet.
Evet, anda olmak, anda yaşamak yani.
Anda olma.
İşte bu tabii anda, evet, anda yaşamak.
Anı yaşamak değil, anda yaşamak.
Yani bu tabii huzur kelimesinin, huzur kavramının ayaklarından birisi o kişi.
Hı hı.
Mesela geçmişe devamlı keşkelerle yaşayan, keşke şöyle olsaydı, böyle olsaydı, 5-10 sene olmuş bir olayı sanki dün olmuş gibi yaşayan kişiler mutlu olamaz, huzurlu olamaz. Yahut gelecekle ilgili 2 ay sonra başıma şu gelirse, çocuğunun nefesini devamlı dinleyen ya hasta olursa, o da ondan da huzur olamaz. Keşke ve acaba kelimeleri aslında eziliyor insan. Huzurlu insan bu geçmişte değerlendirir, ondan dersler çıkarır, yani geleceğe bakar, planını yapar ama bugünü kendiyle barışık olarak yaşar. Yani burada bu nedenle kendine barışık olmak kelimesi huzur kelimesini çok güzel ifade ediyor kişi. Yani hatta buna şeyler mutluluk biliminde otantik mutluluk deniyor huzura. Yani otantik mutluluk, yani otantik saf, halis anlamında. Yani burada kişi cezaevinde, hapiste olsa da mutlu olmayı başarabilir. Şeyde de, sarayda da olsa mutlu olmayı başarabilir. Hatta Mevlana'nın şeyinde vardır. Bu Mesnevi Terapi kitabında onu ilk hikayelerden biri olarak ele almıştım bu terapi, Mesnevi terapi şeylerinden metafor olarak kullanıyor Mevlana onu.
Hı hı.
Diyor ki bir akıl hastanesine gidiyor hikayesinde. Akıl hastanesinde bir akıl hastası görüyor. Eli kolu bağlanmış yatıyor, tespit edilmiş böyle taşkınlık yaptığı için. Fakat müthiş neşeli şarkılar söylüyor, şeyler söylüyor. Onun yanına gidiyor hikayede işte Mevlana diyor ki ya sen diyor elin kolun bağlı, her tarafın bağlı ama çok neşelisin, nasıl oluyor diyor. Hasta orada akıl hastası gülüyor. Benim elim kolum bağlı ama ruhum bağlı değil ki diyor.
Hmm.
Ben gayet mutluyum diyor. Şimdi insan dünya hayatında bu şekilde insanın. Hatta yine oğluyla Hazreti Mevlana'nın bir hikayesi var. Oğlun çok üzüntülü, kederli görüyor böyle. Üzüntülü, kederli gördüğü zaman ona diyor ki ne derse çocuk üzüntüsü geçmiyor. En sonunda orada bir post asılıymış, kurt postu. Kurt postunu alıyor, kafasına geçiriyor. Orada kurt taklidi yapıyor. Oğlu başlıyor gülmeye. Diyor ki baba beni güldürdün diyor. Oğlum ben seni güldürmek için yapmadım diyor. Sen diyor şu anda diyor bir üzülüyorsun diyor, üzüntü içindesin diyor. Ben şu anda bir kurt postuna girdim. Kurt normalde korkutucu hayvan canlı olarak gelse. Sen kurdun arkasında, kurt postunun arkasında benim olduğunu bildiğim için güldün sen diyor. Aslında senin yaşadığın bu acıların arkasındaki şeyler hepsi gerçek değil diyor.
Hmm.
Onu gör diyor. Sen yaşadığın bu üzüntünün arkasını gör diyor. Ona üzüntüye üzülmeye değmez olduğunu görmeni sağlamak için yaptım diyor. Yani müthiş bir tabii bir şey.
Çok güzel.
Bak orada al işte metaforla oradan ne oluyor?
Metafor harika.
İşte ona yani üzüntüyü doğru analiz etmeyi sağlıyor. Çünkü üzüntüsüz bir hayat mümkün değil. Yani şu anda bak bugün yılbaşı, yani şu Gazze'deki bu olaylar varken nasıl bir yılbaşı eğlencesi nasıl yaparsın ya?
Hı hı.
Yapamayız yani. Ben birazcık vicdan olan bir kimse bu gecede yılbaşını terk eder. Yani ben şu anda bakıyorum Batı toplumlarında daha duyarlılar bu konuda. Yani yılbaşı yapmayın diye AVM'lerde insanlar şeyler yapıyorlar. Bizim Türkiye'de yok o sanatçılar falan. Her şey aynı eski havalarında, hiçbir şey yok gibi. Yani çok ciddi bir gaflet var. Enteresan bir şey. Yani bu böyle durumlarda bu empatinin olmadığı bir durum. Peki bunu niye yapıyorlar? Aslında kaçınma davranışı bu. Onunla yüzleşmekten kaçınıyor insan. Konforu kasılacak. O kadar ben merkezci olmuşuz ki, o kadar kendi penceremizden bakıyoruz ki. Peki insan ona bakar, o acıyı düşünür ama onunla ilgili böyle durumlarda acıyı kabullenip çöz. Zaten huzurun anlamı da birinci şartı kabullenmektir. Acıyı kabulleniyorsun. Kabullenip yönetiyorsun ondan sonra acıyı.
Hı hı.
Yani böyle durumlarda peki oturup ağlayalım mı diye, hayır, ağlamak değil. Böyle bir durumda ben bu bana ne yapmam lazım, burada bana düşen nedir diyerek bir şey yapıp yani kendini bir anlamın, büyük bir anlamın parçası olduğu zaman insan o zaman huzur hissediyor. Yani bütüncül bakıyorsun, evrensel bakabiliyorsun her şeye. O zaman huzuru yakalayabiliyor insan. Yani insanın çünkü beyninin bir çalışma sistemi var. O bir olayı kavramsallaştıramazsa, onu anlamlandıramazsa belirsizlik içinde kalıyor. Belirsizlik huzuru kaçırıyor. Onun için Yalom'un meşhur şeyidir. Yani varoluş bunalım olarak, varoluşsal kaygı olarak tanımladığı belirsizlik ve anlamsızlığı, yalnızlığı, belirsizliği, anlamsızlığı tanımlıyor. Anlamlandırdığı zaman, mesela bu olayı doğru anlamlandırdığı zaman huzur kaçmaz ama yapabileceği bir şeyler yapma konusu adım atar bir insan. Yani Gazze olayına oturup ağlayan demiyorum ama onu doğru anlamlandıralım. Burada bana ne plan düşüyor? Ülkemize ne plan düşüyor? Kader planında ne vardır bunun? Kaderin bize mesajı nedir? Nedir? Mesela bazen öyle güzel konuşmalar oluyor. Diyor ki bu böyle İslam kendine yeni coğrafya arıyor diyor mesela bir konuşmacı. Yani burada anlamını kaybediyor, yeni bir coğrafya alıyor diye dünyadaki uyanışa sebep oluyor gibi yorumlar var. Mesela bu da doğru anlamlandırmak ve insanın bakış açısını değiştirmesi. Yani bu olaya, bu evrenin yaratanın planı nedir diye de bakabilmek mesela insana huzur veriyor yaşanan olaylara. Onun için yani insan en kötü ortamda bile olsa huzurlu olmayı başarabilen bir kimse şeydir. Huzuru yakalayabilen, yani huzur acıdan kaçmak değildir, olumsuzdan kaçmak değildir. Olumluyu olumsuzu birlikte alıp buradan dersler çıkarıp olumluya doğru bir şey yapabilmektir. Yani yolda olmaktır aslında huzur olmak. Bir hedefe giderken İyi bir şekilde, doğru bir şekilde fırtınalar olduğu zaman ona göre tedbir alarak, fırtına geçtiği zaman ona göre davranarak, ideal, ego idealine göre, yaşam felsefesine göre insanın yani ilerlemesi. Bu nedenle kültürle huzur arasında çok yakın ilişki var insanların. Mesela Batı kültürü huzur derken, mutluluk derken hep böyle eğlence odaklı, haz odaklı mutluluğu. Doğu kültürü de daha çok sakin bir işte ortamdaki huzuru şey yapıyor. Yani duygusal bir sakinlik, rahatlık gibi düşük uyarılmayı, Batı yüksek uyarılmayı hedefliyor. Doğu düşük uyarılmayı hedefleniyor. İç böyle bir hiper var. Biz şu anda kültür olarak tabii ikisi arasında şeyler yapıyoruz, gelgitler yapıyoruz. Ama yani huzur için bir insanın çünkü bir benliği var, gerçek benliğimiz var. Bir de ideal olmayı istediğimiz benliğimiz var. Bir de olması gereken, yani ideal benliğe her zaman ulaşamaz insan.
Üç benlik mi var?
Evet, yani o üç benlik arasında dengeyi sağlamak. Gerçek benlik, ideal ben ama olması gereken ben. Yani çünkü ideal ben gerçekçi olmuyor. O olması gereken beni yakaladığı zaman huzuru yakalıyor insan.
Hı hı.
Yani bunun için muhakkak şey yapması, kişinin yani kendi iç yolculuğuna çıkıp kendini tanıması gerekiyor burada. Yani kendini yani şeye vererek, eğlenceye vererek, böyle neşe ve keyif anlamında hep neşe ve keyif olsun, vur patlasın, çal oynasın. Bu huzur değildir. Bu kendimizi kandırmak.
Evet, bu sizin tekrarlayan temanız. Yani hazcı yaşamın tehlikeleri sizin en az iki programda bir altını çizdiğiniz bir noktadır.
Evet.
Yani sizin kırmızı çizgilerinizden bir, yanılmıyorum değil mi?
Ya işte bu aslında benim çizgimden çok şey, insanın mutlu olmasının çizgisi.
Çok, evet. Hı hı.
Evet.
Peki. O zaman şey yapalım mı? Yani iç huzura ulaşmak için işte herkes kendince bir şeyler yapıyor. Edinilebilecek bir alışkanlık var mı? Ne yapalım?
Tabii yani böyle bir durumda kişinin şimdi bu şeyde yani bir nörobiyolojik karşılığı var bunun. Mesela beyinde dopamin ve adrenalin salgılatan davranışlar nedir? İşte hızlı yaşantı davranışları. Mesela oksitosin salgılatan davranışlar da bağlanmayla ilgili davranışlar, güven duygusu oluşturan davranışlardır.
Evet.
Güven verir, güven olma hissi verir, iyi oluş hissi olur. Oksitosini en çok biliyorsunuz emziren anneler sağlanır. Çocuk kendini mutlu ve güvende hisseder, müthiş huzurlu hisseder. Oksitosin yani güvenli bir yani şeyde sen bir çadır altında evindesin, evin güvenli alan. O alanda evde oksitosin daha çok salgılanır ki güvenli alan duygusu olur. Bu işte huzur için önemli bir duygu. Çünkü beyin buna göre vücudu, kasları, her şeyi rahatlatıyor. Bir diğer dopamin ve adrenalin biliyorsunuz heyecan arayışında. Mesela evdesin ama film seyrediyorsun. Beyin müthiş dopamin salgılıyor anda mesela. O da haz verici bir şey.
Bir diğeri de bu beynin serotonin daha çok salgıladığı duygu durum alanı rahatlatıcı duygu durum deniyor. Birisi uyarıcı duygu durum, diğeri güvenli duygu durum.
Hı hı.
Serotoninin daha çok baskın olarak beyinde salgılandığı durumda rahatlatıcı duygulanım olarak geçiyor. Yani aktif duygulanım var, rahatlatıcı duygulanım, güvenli duygulanım. Bu üç duygulanımı aynı anda beraber yürütmek huzurdur işte. Yani çünkü sadece birine odaklanmak değil, sadece hani güvenli olup da evin güvenli ortamında dünyadan kopuk yaşamak da huzur vermez devamlı. Yani böyle bir durumda beynimizde yaratılıştan bu üç kimyasalın dengesini beynimizdeki o iç eczaneyi harekete geçirmeyi başaracağız. Yani bir kimyacı gibi olacağız aslında kendimizde. Buna işte ve öznel iyi oluş veya da huzur deniyor ya da well-being diye geçiyor şimdi literatürde. İyilik hali, iyi olma hali. Yani bizim literatürdeki bunun Türkçedeki aslında karşılığı şey, Allah sağlık afiyet versin denir ya, afiyet kelimesi.
Hı hı.
Afiyet kelimesinin etimolojik olarak siz bakın isterseniz hemen etimolojik olarak afiyet.
Sağlıktır yani bakmadan söyleyebileceğim kelimelerden bir tanesi.
Afiyet kelimesi yani sağlık ve afiyet deniyor. Şey ve iyi oluş hali mesela. Yani afiyet hissi kelimesi sağlıktan var. Sağlık, bedensel iyilik, ruh.
Yani ağız tadı olarak hocam, afiyeti ağız tadı olarak kullanıyoruz ama afiyet olsun da aslında ancak sağlık olursa ağız tadı olur değil mi?
Ya
Sağlıklı olmanız zaman acıkmazsınız çünkü.
tabii. Onun için ikisi bir kullanılıyor. Bak, sağlık bedensel rahatlık, iyilik.
Evet.
Afiyet de psikolojik rahatlık, iyilik.
Evet.
Afiyet ya o şekilde yani hep bir şeylerde bizim literatürümüzde öyle geçer. Bu ikisinin birlikte olduğu zaman huzur oluyor. Sağlık ve afiyet olduğu zaman. İkisinin birlikte. Çünkü hastalıklı bir insanda kolay değil tabii şey yakabilmesi yani ancak Hazreti Eyüp gibi olmak lazım. Yani o hastalığa rağmen huzuru kaybetmemek için o da çok büyük sınavdır.
Tabii. Çok zor.
Ancak peygamberlerin başarabildiği bir şey.
Çok zor.
Onun için huzur, rahatlık, sakinlik. Mesela dinginlik kelimesi de çok huzura yakın bir kelime.
Evet.
Dingin böyle. Fırtınaların içinde sakin kalabiliyorsun. Fırtınalı bir denizde.
Tranquility İngilizcesi.
Evet.
Tranquility. Latinceden gelsin. Tranquil, tranquilo.
Trankilizan gibi. Sakin.
Sessiz aslında sessizlikten geliyor sanırım.
Evet.
Tranquil sessiz demek.
Sessiz, evet.
Değil mi?
Yani sessiz. Tabii sen böyle sessiz ama böyle şeyin içerisinde, yani curcuna içerisinde sessiz kalabilmek. Yani equanimity de deniyor ona daha çok sakinlik tarzında. Yani bu nedenle ama bunun birinci şartı şey, acceptance, kabul.
Hı hı.
Olduğu gibi olumlu olumsuz yönüne kabul edeceksin. Kabul etmek demek teslim olmak demek değil. Yanlışları kabul edeceksin ama bunu yöneteceksin onu. Bunu nasıl düzeltirim, nasıl yanlışları doğru gitmeyen şeyleri, ama bunlardan önce de muhakkak yaşamında ego idealin olacak bak. İdeal ben dediğimiz ego idealin uğrunda emek verilecek, yorulacak, çile çekilecek, katlanacak bir ego ideali olmayan bir insan Mutluluk öyle bir şey ki, mutluluk yahut da iç huzuru öyle bir şey ki yani renksiz bir gölge gibi yakalamaya çalıştıkça kaçıyor. Renkli gölge gibi, pardon. Renkli gölge yakalamaya çalıştıkça kaçar ama yolun hedefine gidersen kendiliğinden gelir arkadan.
Kedinin kuyruğu gibi veya köpeğin kuyruğu gibi.
Ha, kedinin kuyruğu gibi.
Yakalamaya çalışırsan delirir.
Tabii.
Yavru köpek kovalar.
Kovalar, dönüp durar, yakalayamaz.
Tabii.
O, aynı onun gibi çok güzel söylediniz. Yani mutluluk da veya huzur hissi de böyle, huzur, ben huzurlu olayım dediğin zaman olmazsın. Şartlarına uyduğun zaman bakıyorsun mesela huzurun bir tanesi de öz şefkat diye geçiyor. Öz şefkat. Yani kendine karşı da şefkatli olabilmek. Bazı insanlar var yakınmacıdır, hiç kendine hep fedakardır, hep vericidir ama yani şey yaparlar, böyle çırpınırlar ama mutlu değillerdir.
Evet.
İşte öz şefkat ölçekleri var geliştirilmiş. Onun için öz şefkat de önemli.
Şimdi saate bakıyorum hocam.
Sadece baş...
Saatimiz çok geçti. Bir şey, önemli bir konuyu atladık.
Ama evet, geçti.
Onu konuşmamız lazım gibi geliyor bir yerine sıkıştırıp. Yani 2-3 dakikada onu konuşsak diyorum. Ne dersiniz?
Evet, tabii tabii.
Şükür konusu neresine düşüyor huzurun?
Evet. Tabii aynen öyle. İşte şükür kelimesi de burada huzurun sahip oldukları şeyin kıymetini bilmek olarak geçiyor literatürde. Yetinme duygusu, kanaat duygusu. Şükrün ölçüsü kanaattir.
Hı hı.
Bir kanaat edinen bir kimse şükrediyor demektir. Eline tesbih alıp binlerce saatte şükredip ama niye böyle değilim, niye bu bende yok diyorsa, kanaat yoksa şükrü lafta kalıyordur. Yani şükrün ölçüsü sahip olduğun şeyin, yani bir çay içmekten mutlu olabilmek, sıradan şeylerden mutlu olabilmek, küçük şeylerden mutlu olabilmek. Bunu başardığın zaman şükür duygusunun kavramsal anlamını yerine getirmiş oluyorsun. Yani bir sana o nimeti verene karşı şükran anlamında var bu duygu. Hatta bununla ilgili şükran modülleri oluşturuyoruz mutluluk biliminde. Minnettarlık modülleri oluşturuluyor. Mesela şükran modülü kişinin bu ona sahip olduğu şeyin kıymetini bilmek, minnettarlık modülü de ona iyilik yapanlara karşı bir şey, şükrünü, teşekkürünü ifade etmek. Bu şükür duygusu da yani gerçekten şey için insana karşı tarafa da iyi hissettiriyor kendine de iyi hissettiriyor. Çünkü insan böyle mutlu olamayan insanlara baktığımız zaman hani böyle ben her şeye layığım, en iyi ben olmayan diyelim, hiç işte bir şey yoktur. Küçük şeylere mutlu olma becerisi yoktur o kişilerin. Bunu öğrenmek gerekiyor ve bir diğeri de mutluluğu, huzuru engelleyen dünyayı değiştirmek istiyor her şey. Her şey, evini, çocuğunu değiştirmek, dünyayı değiştirmek. Dünyayı değiştirmek yerine kendimizi değiştirelim.
Yani sıradan şeylerde mutlu olalım. Bu ikisini başarırsak huzuru yakalamak çok kolay, iki kavramı diyebiliriz.
Sıradan şeylerden mutlu olalım.
Evet, sıradan şeylerden.
Günlük küçük şeyler. Yani bu biraz egzersiz, sanki biraz egzersiz gerektiriyor gibi değil mi?
Ya tabii ya, yani bir insan mesela mutlu olmadığı zaman, ya sabah kalktığı zaman bak elim kolum sağlam, sıcak bir evdeyim, çoluğum çocuğum yanımda. Bu benim için bir şükran vesilesidir deyip hemen kafasında olumsuz düşünceleri getirtmemek. Sahip olduğun şeyin kıymeti, rutin şeylerden mutlu olmak yani. Bunu başardığın zaman o zaman bir rahatlık oluyor. Zor şeyleri daha rahat yapabiliyorsun ama öbür şeyler motivasyonu kırıyor diğer şeyler.
Peki hocam, bu cuma günleri bizimle yaptığınız program sizin için rutinin bir parçası değil mi?
Evet. Evet. Evet, tabii tabii artık ben yok çok şükür.
Mutlu musunuz? <laughs> Mutlu musunuz?
<laughs> Mutlu.
Peki.
Tabii tabii. Yani ben çok şükür bu söylediklerimi uygulamaya çalışıyorum ama tabii yani zorluklar çıkıyor, engelleri aşağı aşağı ama zora talip olan kişi de mutlu oluyor biliyorsunuz.
Peki. Tabii, güzel.
Yani, evet.
Güzel. Peki, çok teşekkürler.
Tabii rica ederim, rica ederim. Estağfurullah. İyi çalışmalar.
Görüşmek dileğiyle. Sağ olun.
Hoşça kalın, estağfurullah.